Geleceğin iş dünyası bir yandan yeni iş fırsatları yaratacak, diğer yandan da bazı meslekler kaybolacak. Dünya Ekonomik Forumu çarpıcı bir araştırmaya imza atarak geleceğin mesleklerine dair rapor hazırladı. Öyle ki 2025 ila 2030 yıllar arasında hızla gelişen teknolojiyle birlikte bazı iş rolleri büyümeye devam edecek. Bunların başında inşaat geliyor.
İnşaat sektörünün 2025 yılında %5 büyümesi öngörülüyor. Bu İnşaat Makine ve Sanayiciler Derneği'nin yayınladığı bir raporda yer alıyor. Bu 2026'da daha da hızlanacak, 2020'de daha da hızlanacak.
İnşaat ustası ve işçilerin kazancı şu anda birçok sektör çalışanının kat kat üstünde. Gelecekte bunun daha da değerleneceği öngörülüyor.
Diğer sektörlere oranla inşaat sektöründeki yapılan işin katma değerinden ötürü maaşları da diğer sektörlere göre daha iyi.
Daha da değerlenecek bir diğer meslek dalı ise kuryelik.
Geliri güzel. Yani şu anki zamla birlikte 80 bin lira diyebilirim. Giderlerin dışında kalan param.
Günlük para akışı daha çok oluyor. Motokuryelik yaparak 2-3 katı bir para kazanmak güncel durumda, güncel fiyatlarla daha mantıklı geliyor.
Raporda çiftçilik de gelecek için yüksek kazançlı ve kaybolmayacak meslekler arasında.
Tarım dünyada olmazsa olmaz sektörlerin arasına girmiştir. Bu her geçen gün daha önemli hale gelecektir.
Çiftçilik dünyanın geleceği için olmazsa olmaz.
Yeni nesili, gençliği dünyada tarıma kazandırmak için yeni plan, program yapmak zorundayız.
Ve elbette teknoloji alanı.
Yapay zeka ve dijital teknolojiler iş dünyasında yeni çığırlar açacak. Yapay zeka modelleme ve yapay zeka öğrenim uzmanları da geleceğin meslekleri arasında yer alacak.
Raporda teknoloji alanında çalışanların yüksek gelir elde edeceği vurgulanıyor.
Bilgisayar teknolojileri, kuantum teknolojiler bir araya gelmiş olacak. Yapay zeka ve dijital teknolojilerle birlikte yeni iş kolları açılmış olacak. İşte bu durum hem eğitimin, hem öğretimin, hem de dijitalleşmenin nedenli önemli olduğunu açık bir şekilde gözler önüne seriyor.
6 yıl içerisinde satış görevlileri, gıda işleme çalışanları gibi iş rollerinde büyük bir büyüme bekleniyor. Sağlık ve bakım, sosyal hizmet uzmanları, danışmanlar ve kişisel bakım asistanları da önemli potansiyele sahip.
Hazırlanan raporda öte yandan sekreterlik ve büro işleri daralma sürecine girecek, kasiyerlik ve idari asistanlık gibi mesleklerse istihdam açısından düşüş yaşayacak.